İstemesi hayrınadır. İstememesi de ona bir selamet getirmiyor. Hatta bunun için şunu deriz ki, bir tek ilaha kul olmaktan yüksünen, bunu anladınız mı? Yerde gökte iki ilah olsaydı yer gök fesada uğrardı diyor. Bir tek ilaha mı, efendiye mi? Efendilik, kölelik daha kolaydır. İki tanesine mi? Birine. Bir ilaha kulluktan yüksünen birçok ilaha kul olma zorunda kalır. Bunu anladınız mı? Bir tek Allah'a kul olmaktan yüksünenin bakın onlarca ilahı vardır. Karısı kuldur, parası kuldur, elbise kuldur, idarecisi kuldur. Hepsinin kuludur. Kuldur dedim, affedersiniz. Onun mabududur yani. İşte geçmişte çok ilahlılık mefhumu da bundan doğmuştur. Çünkü insanlar fıtratındaki her bir değeri bir başka ilahın kulluğunda ancak kendisini tatmin edebilme yolu bulmuştur. Hatta İslam'ın ikinci misak devresinde de sabahleyin Talha'nın sohbetindeydi. Geçmiş dalalet fırkalarını anlatırken onlar da bile Allah'a korkarak kullukla severek kulluğu ayırt edemezsen iki ilah çıkıyor. Geçmişte savaş tanrısı, aşk tanrısı, bereket tanrısı hep ayrı ayrıydı. Neden? İnsanlar korku ile sevmeyi tek ilahın kulluğunda toparlayamadıkları için. Ve Allah'ın dışında da hiçbir ilah yoktur ki korku ile sevgiyi aynı ilahın kulluğuna takdim edebilesin. Onun için ayırmışlardır. Korktuğunu sevemiyor, sevdiğinden de korkmuyor. Halbuki biz Allah'ın kulluğunda onu hem sevmesini bilmeliyiz, hem de korkmasını bilmeliyiz ve bu bir dengeyle hareket etmelidir. İkisinden birisinin dengesizleşmesi kullukta ne anlama gelir? Ya korkuyla ona kul olacaksın. İkinci misak da bu. Haricilikle sonuçlanır. Eğer sevgi de ağır basarsa bu da irca ile sonuçlanırdır. Aynen iki ilah edinmenin yansımasıdır sanki bu, aksetmesidir. Ama biz bunun bazen farkında olmayabiliriz. Adam diyor ki bir görevine binaen şu an şu ibadeti yerine getirme zorundasın. Ya ben emir kuluyum. Sen önce Allah'ın kulusun. Emir kulu sözü Türkçe rastgele mi oluşturulmuş bir kelimedir? Ha? Ben bir valinin emir kulu, bir komutanın emir kulu olmadan önce ben Allah'ın kuluyum.
Öyle mi? Ama insanlar emir kulu olduğunu iyi biliyor. Demek ki kulluğu anlıyorsa Allah'ın kulluğunu da anlamadığından terk etmiyor. Ona o ağır geldiği için bunu yapıyor. Bu da hep fıtri değerleri yakalamakla başlayan şeylerdir. Fıtraten dünyaya gelişimiz, mücehhez olarak gelişimiz, sabahki derste de dediğim gibi her insan Allah'ın buyurduğu gibi فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَهَا. Allah her nefse itaatini, isyanını ilham etmiştir diyor. Ne anlama gelir dedik sabahleyin? Bunun başındaki de gitti.
Vicdan.
Vicdan. İzmirliler birisi daha gitti sizden dernekten. Ha.
Ben buradayım.
Ha, bunu anladınız değil mi? Bu vicdandır. Ne anlama geliyor? İnsan fıtraten, fıtri bazdaki kulluk eylemindeki iyiliği, kötülüğü, hayrı ve şerri ayırt edebilecek bir istidat, kabiliyet sahibidir. İman ikinci merhalede değildir yani. Orada Kur'an ve sünnet neye iyi diyorsa o iyidir. Neye kötü diyorsa o kötüdür. Orada o hoşumuza gitse de gitmese de kabul etme zorundayız. O zaman fıtrat diyeceksiniz. Bu başlıkları atacaksınız. Fıtri değerler, birinci misak sorumluluğu, sonra bu değerlerin varlığı çekirdek, inkişafı bizim sorumluluğumuzdadır. Ta ki bunu biz bu merhaleyi nereye kadar götüreceğiz? Hakan?
Nasıl hocam?
Dinlemiyordun.
Nereye kadar götüreceğiz?
Ha, nereye kadar? İkinci misaka muhatap olana kadar selim bir şekilde götürmemiz gerekiyor. O ana kadar bunun sorumluluğu vardır. Burada şimdi sorumluluk dedik. Sorumluluktaki iki asıl unsur vardır bizde, nedir? Mükellef kime derler? Abdülhalim?
Mükel, e, mükellef.
Ya vergi mükellefi demiyorum ama o da aynı anlamda.
Sorumlu olan hocam.
Sorumlu kula yani.
Ya ben bunun Türkçesini deyin demedim. Mükellef Arapçası, sorumlu Türkçesi. Sorumlu ne demek diyeyim?
Vergi mükellefi gibi mesela.
Ne zaman başlar? İki şartı var.
Birinci misaktan
İman ettikten sonra.
Akil ve balik olmak.
Akil ve balik olmasıdır. Bunu anladınız. Balik olma belli, önemli değil. Erkeğin ve kadının büluğa ermesidir. Hangi yaşta? Yaş tahdidi var mı?
yok.
Yok. Bizim memleketimizde on iki ile on beştir. Yemen'e, Ekvator'a doğru gidin sekiz ile on arasıdır. Bu ne anlama gelir? En basit tarifiyle, fıtri değerlerle ne anlama gelir?
Ne anlama gelir Hakan?
Değişkenlik gösterdiğini
Ne anlama gelir Abdülhalim?
O yaştan itibaren artık kulluk borcumuzu yerine getirmeye birinci misakın sorumluluğunu almamız.
Sorumluluk yani mükellefiyet.
Eh.
Mükellefiyet hocam.
Bundan önce ya sorumlu tutulacağımız şeyleri bu ana kadar öğrenmiş olmamız gerekmez mi? Asıl bu şimdi. Hemen balik oldun, ertesi gün hesaba çekilmeyeceksin. Hesaba çekileceğin şeyleri bu devreden önce öğrenmiş olman, öğretilmiş olması gerekir o insana. Aha daha bizde yirmi yaşına da çocuk diyorlar. Bu insanların toplumda hayatlarının ne kadarına kastettiklerini anlayabiliyor musunuz? Eğer bir insan sorumlu olarak on üç yaşında bir erkek ve kadın oluyorsa, yirmi yaşına kadar ona çocuk diyorsanız yedi seneyi katletmişsinizdir. Bu yedi seneyi yetmiş milyonla çarptığınızda ne yapar biliyor musun? Biliyor musunuz? İşte milli gelir hesap ederlerken böyle hesap ederler. Bu kadar senemizi katleden bir sistemin içindeyiz biz. Siz bunun farkında olun olmayın, hiç önemli değildir. Eğer üniversitede dört senede verilen bilgi üç senede bir insana veriliyorsa bir senesi nedir? İsraf. üç milyon üniversite talebesi varsa üç milyon seneyi harcıyor bu sistem. Avrupa bunu anladı da üç seneye indirdi, biliyor musunuz fakülteyi şimdi? Hepsi iniyor. üç senede verileceği dörde yaymak israftır. İlkokul beş seneyken o bilgiyi inanın ben bir çocuğa iki senede veririm. Bu nispatı çok kolay. Ben bunu kendi çocuğumda denemişimdir. İki senede verilen bir şey üç seneye yaydıysan bu toplumun gençliğine kıyıyorsun. Üç sene on dört milyon ilkokul çağında çocuğumuz olduğunu biliyor musunuz? Üç ile çarptığınız zaman kırk iki milyon sene eder bu. Dünyanın yaratılışını hipotezlerle ölçecekleri yerde şu kaybettikleri seneleri hesaplasınlar, daha akıllı davranmış olurlar. Ne demekmiş demek ki buluğa erme? Sorumluluğun başladığı an, sorumluluktan önce, bu çağdan önce sorumlu tutulacağı şeylerde eğitilmiş olması gerekir. Yani şu anki bizim sunduğumuz tezle toplumdaki yaşadığımızı kıyaslarsak, ya Ebu Said sen cüce bir toplum mu tasvir ediyorsun? Cüce değil. Küçükken büyümüşler. Küçük ama adam olmuş. Küçük ama hanım olmuş. Küçük ama ana olma namzeti olmuş. Küçük ama baba olma namzeti olmuş. Bu değerlerin ona verilmesi gerekir. Fıtrata ters takılamazsın. Bu ne anlama getiriyor? Bu toplumda evlenme çağını aşağıya çekiyor, doğru mu? Neden evlenme zor geliyor size arkadaş? Küçük yaştaki insanlara evlenmeyi tavsiye zor da zinaya, fuhşa teşvik etmek kolay mı?
Ben evlenmeye meşruluğa sevk ediyorum. Ama sen fuhşa, eğer karşı cinse ihtiyaç duymuş olan bir insanın kadın erkek ihtiyacını meşru bir şekilde giderme hakkı tanımazsanız bunu ister istemez gayrimeşru gündeme getirir mi? Hepiniz bir gençlik çocukluk devresi yaşadınız. Kadın erkek bu fark etmez. Biz toplumun ifsadını değil, toplumun salahını istiyoruz. Allah'ın dini de bu değerler üzere zaten kurulmuştur. Değerleri korumakla hareket etme, etmekle biz emrolunmuşuzdur. O zaman bu sorumluluğu bir çerçeve dahiline aldığınızda bence ne kadar tevhidin üzerinde duruyorsak, ne kadar imanın üzerinde duruyorsak, fıtratın üzerinde durmamız evla neye benzer biliyor musunuz?